Başaklar ve yükselen Başaklar, öncelikle Merkür Retro'nun ilk dönemi yani 9 Kasım 19 Kasım tarihleri arasında ailemiz, evimizle ilgili konular, bu dönem evle ilgili konularda herhangi bir adım atmak için uygun değil. Ev almak, ev satmak, taşınmak, yer değiştirmek, evle ilgili uğraşmak ya da evde bir tadilat başlatmak için uygun değil arkadaşlar. Evdeki dekorasyon bile bu dönem içerisinde çok kalıcı, çok akıcı olmaz. Sizi çok daha fazla zorlar ve uğraştırır. Aynı zamanda bu dönem öncelikle aileniz, ebeveynler, büyükler, yaşlılarla ilgili iletişiminizde daha fazla zorlanmanıza sebebiyet verecek. Onlarla iletişimde zorlanabilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen kişi ve konuları açmayın, gündem yapmayın hayatınızda. İkinci yarısından sonra yani 19 Kasım'dan sonraki süreçte daha çok gündeminizde yakın çevrenizdeki kişiler ve konular olacak. Kardeşlerinin konuları, onların hayatındaki değişimler, onlarla iletişimde de zorlanabilirsiniz. O yüzden yükselen başaklar, aile, kardeş, ebeveynler konuları bu Kasım ayı içerisinde en çok iletişmekte zorlandığınız kişiler olmuş olacak. Ve bu dönem yeni bir eğitime başlamak, kısa yol ve yolculuklar da dahil olmak üzere seyahat etmek, bir şey almak, satmak için uygun değil. Trafikte çok dikkatli oluyorsunuz. Araç ya da arabanızla ilgili konularda uğraşabilirsiniz. Buralarda sıkıntılar, gecikmeler olur. O yüzden araç alım satımı için de bu ay uygun değil.